Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burçları, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, on beş otuz Kasım tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım her zamanki gibi. Dileklerinizi tutun, niyetinize odaklanın arkadaşlar. Kahve falı bekleyen tüm abonelerim için, beni takip eden herkes için aynı zamanda ilk defa da beni izliyorsanız hoş geldiniz. Sizler de isterseniz niyet alıp beni dinleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, hazır mısınız? Şöyle açıyorum fincanımı, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek İkizler burçları için. Şöyle fincanınıza bakın arkadaşlar, siz de çok derin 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 düşünceler içinde görüyorum sizi. Yanınızda biri var, sırdaş gibi böyle bu ara her derdinizi, sıkıntınızı, sırlarınızı anlatıyorsunuz bir insana. Ee, ona güveniyorsunuz gerçekten de, böyle iyi bir dostluk, iyi bir arkadaşlık pekişiyor veya bir arkadaşlık, dostluk başlıyor hayatınızda, o da olabilir arkadaşlar. Ama sıkıntılarınızı, dertlerinizi anlattıkça ferahladığınız birisi olduğunu görüyorum. Bir de sizin hane içerisindeki problemlerinizi mi anlatıyorsunuz bu kişiye? Evdeki, hanedeki sıkıntılar sanki veya e, yani başka şeyler de olabilir ama özellikle hane, ev konularını anlatıyor olabilirsiniz. Ya sanki herkes böyle karşınızda görüyorsunuz ev içerisinde. Bir türlü kendinize anlatamıyorsunuz. Çok sivri dilli sözler varmış gibi geliyor arkadaşlar. Kırılıyorsunuz laflara, sözlere. Duygusal da hissediyorsunuz biraz. Çünkü önemli kararlar almak istiyorsunuz. Bunları açıklıyorsunuz aileye, yakınlarınıza ama e, sanki karşınızda duruyorlar gibi. Biraz da zaman isteyeceksiniz. Yani birazcık zamana ihtiyaç var. Hemen her adımı atıyorsunuz gibi görmedim ama aileniz yanınızda duracak, merak etmeyin. Aileniz yanınızda durduğunda daha güçlü hissedeceksiniz. Bu maddi ya da manevi yönden olabilir. Her iki durumda da yanınızda olacaklar. Şimdi arkadaşlar, böyle iri yapılı bir adamı kısa boylu bir kadını dolduruyor sizinle alakalı. Ve bu adam karşınıza geçmiş size negatif konuşmalar yapıyor. Bu kadın kendisini, bu dediğim adamı dolduruyor dediğim kadın kendisine çok güveniyor. Çevresindeki kişileri hep yanına çekmiş durumda. Ama e, çok yalancı birisi bu. Yalancı, ikiyüzlü bir insan. Gerçek yüzü ortaya çıkacak ama daha böyle iki vakti var. İki ay kadar filan sürebilir gerçek yüzünün ortaya çıkması.
Siz bazı şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde böyle bir işten ayrılmak, bir yerden ayrılmak isteyebilirsiniz. Bakın sizin istemediğiniz bir şey olacak demiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Siz böyle bir şey isteyebilirsiniz diyorum. Böyle bir durum varsa ve yeni bir işle ilgili tercih yaparsanız bu kötü görünmüyor, güzel görünüyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, Eylül ayından bu yana gelen bir sıkıntı var. Bu çözülecek. Bu bir adamla ilgili. Karşı karşıya gelmişsiniz. Çok iyi olduğunuz, aranızın çok iyi olduğu biriyle aranız bozulmuş Eylül'de onunla bir araya geleceksiniz görüyorum. Sanki yanında da bir kadın var gibi ama onun negatif etkisi devam etmeyecek diyor. Güzel hedefleriniz var. İstediğiniz iki tane dileğiniz var. Bir tanesi çabuk olacak, bir tanesi biraz daha geç olacak. Çabuk olacak dileğiniz, almak istediğiniz bir şeyi alacaksınız şeklinde göründü arkadaşlar. Ee, şimdi size sürekli bir şeyler anlatan biri var. Vaatlerde bulunuyor olabilir. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Ee, sizinle birlikte hayalleri olan birisi. Bu kişi söylediklerini yapar, yani yapmaz değil ama şu an için imkanları kısıtlı. E, fakat bu kişi, size vaatlerde bulunan bu kişi eninde sonunda söylediklerini yapar diyor. Şimdi arkadaşlar kavga tartışma böyle karşı karşıya gelme durumlarına hiç girmeyin bu ara. Genelde de zaten olmasın da. Ya sanki sevdiğiniz bir insanla tartışıyorsunuz ama arada da başka biriyle aranız bozuluyor gibi. Buna dikkat etmeniz lazım. Sonradan toparlayacaksınız da biraz zaman alacak gibi bazı şeyler. Böyle iki üç kişinin bir araya geldiği bir durum var. Ee, ama e, siz birisiyle eğer tartışıp küserseniz arada sevdiğiniz bir insanla da küçük aranız bozuluyor gibi. Sonradan ama onunla toparlayacaksınız. Çok kıskanan birisi var sizi. Yüzünüze gülüyor. Yuvarlak gözleri var, küçük yuvarlak gözleri. Yüzünüze çok gülüyor ama çok kıskanıyor bu kişi sizi. Bir kadın olarak gördüm. Çok da güleç yüzlü birisi. Şöyle tabağımıza bakalım sevgili ikizler burçları.
Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Bayağı da bir beklemişsiniz, bekliyorsunuz ya da. Ama dileğiniz gerçekleşiyor. Kime kırıldınız? Birine küsmüşsünüz. Küstüğünüz insanın yanında iki kişi var. Ee, bir böyle yaşça büyük bir kadın, bir daha genç bir adam gibi. Ona konuşuyorlar ve sizinle ilgili olumlu şeyler söylüyorlar. Kime küstüyseniz, kime kırıldıysanız. Ee, bu arada çok önemli bir görüşme yapacaksanız kendinizi çok iyi anlatacaksınız, merak etmeyin. Bir de bu iş görüşmesi olabilir ya da önemli işle alakalı bir konuşma bu. Kendiniz bir şey böyle söylesem mi söylemesem mi diye düşünüyorsunuz ya, onu söyleyeceksiniz. Karşısında, karşılığında olumsuz bir durum olmayacak ama. Herhangi bir şekilde negatif bir sonuç olmayacak. Çok zorluklar aşıyorsunuz. Ama geride bırakmışsınız arkadaşlar. Böyle dedikodu yapan insanları, ikiyüzlü kötü insanları hepsini geride bırakmışsınız. Laf kalabalığı çok. Herkes bir şey söylüyor. Ama önemsemiyorsunuz. Tamamen uzaksınız onlardan. N harfi, M harfi, V harfi, böyle harfler çıkmış. Böyle isminde, soy isminde olan bir kişiden de yakın zamanda uzaklaşacaksınız. Ee, bir taşınma veya ev içerisinde bir değişimle ilgili bir durum düşünüyorsanız ve yavaş ilerliyorsa bu birazcık daha hızlanmaya başlayacak sevgili ikizler burçları. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.